Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün başıma çok kötü bir şey geldi. Ben burada bu iki priestimle farm yapıyordum. <laughs> Ağlayacağım şimdi gerçekten. Ben burada farm yapıp bu iki priestle böyle günde otuz ev falan kasıp gidip satıyordum böyle. Bak V I P key'im falan da var, göstereyim. Evime bakıyordum. Ama bu şurada taksi yapan bir tane şey var. <laughs> A, şuradaki bir tane A var. Ha, geldi bana Cosper'sın falan dedi. YouTube'da bir tane videomu atmışlar. Hiçbir şey de yok. Bir dakikalık bir video, Çakır Keyif diye bir okçu. Ondan sonra ben de buna kızdım, biraz sinirlendim. Buna <laughs> falan dedim. İftiracısın dedim. Bir haftadır videoyu atmadın dedim. Yalancı dedim. Bugün de atmış video izledim. Hiçbir şey yoktu videoda Cosper olduğuma dair. Sadece arkadaş report etmiş ki en doğal hakkı bu. Sonra bu da gel, bana geldi dedi ki senin slotunu <laughs> elinden alacağım dedi. Sana dedi burada kastırmayacağım artık, ben varım dedi. Evime nasıl bakacağım şimdi ben? Nasıl geçineceğim? <laughs> Kredi kartı borçlarım şimdiden bankalar mesaj falan atmaya başladı. Kötü seni. Sanki başka slot aşağı bak, oyun mafyası. Burada taksi yapıyor. Ben elli beş yıldır demin Jenny topluyor. Kötü. Geri zekalı. Bana kastırmayacakmış artık. Moralim çok bozuk. Neyse arkadaşlar, ben videoyu kapatayım artık. Elim ayağım da titriyor zaten. Şimdi çıkacağım evden, iş falan arayacağım. Bana şans dileyin. Pharmaton veren abime de hayırlı işler ne diyelim. Burada kassın kendi. Umarım yastığa kafasını koyduğunda rahat uyur. <laughs> Çak ya.